Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. Fonksiyonun ikinci videosuyla karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi ilk soru f R'den R'ye, yani reel sayılardan reel sayılara fx artı bir eşittir iki x artı fx, f bir eşittir beş ise üçün f altındaki görüntüsü nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bana f biri verdiğine göre ben f biri kullanarak f üçe ulaşacağım. Çünkü üçün f altındaki gör-, görüntüsü demek f üç demektir. f bir değeri x yerine bir yazarsanız f iki eşittir iki artı f bir'dir. f bir değerini beş verdiğine göre f bir yerine beş yazıyorum ve f iki değerim iki artı beşten yedi geliyor arkadaşlar. X yerine iki verdiğimde f üç eşittir dört artı f iki geliyor. f ikiyi de yedi bulmuştum. O halde ben f üçü dört artı yediden on bir bulmuş oluyorum arkadaşlar. Yani üçün f altındaki görüntüsü nedir arkadaşlar? on bir'dir diyeceğiz diyoruz. Evet, on beşinci örneğim. Bir kenarının uzunluğu x birim olan bir dikdörtgenin çevresi on iki birimdir. Buna göre dikdörtgenin alanını x'e bağlı fonksiyon biçiminde yazınız. Şimdi dikdörtgenin kenar uzunlukları arkadaşlar, bir kenarın uzunluğu x'miş ya, o zaman x birim ve y birim olsun. Dikdörtgenin kenar uzunlukları. Dikdörtgenin çevresi. Şimdi dikdörtgenin çevresi arkadaşlar biliyorsunuz ki iki x artı iki y birimde. Şimdi çevresi on iki birimse eşittir on iki diyoruz. X artı y'nin arkadaşlar altı olduğunu görüyorum. Şimdi bana e, dikdörtgenin alanının x'e bağlı fonksiyon biçiminde yazımını istiyor. O halde y eşittir altı eksi x dersem dikdörtgenin alanı da kısa kenar çarpı uzun kenar olduğuna göre x çarpı altı eksi x olur. Yani altı x eksi x kare sizin dikdörtgeninizin, şöyle fx diyelim, x'e bağlı alanınızın gösterimidir arkadaşlar. on altıncı örneğim çıkmış bir soru. bir fx iki x'miş arkadaşlar.
Diğerinde fx iki üzeri x'miş. Diğerinde fx x kareymiş. Bu durumda arkadaşlar benden hangileri her A B gerçel sayıları için f A artı B eşittir f A çarpı f B olmasını istiyor. Şimdi ben ne yapacağım o zaman? Öncelikle bir için bakın f A artı B yazacağım. F A artı B dediğiniz iki parantezinde A artı B'dir. Bu arkadaşlar neye eşit olmalı? F A çarpı F B'ye. F A iki A, F B iki B, iki parantezinde A artı B eşit midir iki A çarpı iki B'ye? Arkadaşlar ikileri sadeleştirirseniz A artı B iki A B'ye eşit demiş. Bu her zaman için elbette ki doğru değildir. O yüzden biri attım. İkinci şıkkım fx eşittir iki üzeri x. Önce x yerine A artı B yazdım. iki üzeri A artı B geldi. F A dediğiniz iki üzeri A geldi. F B dediğiniz iki üzeri B geldi. F A çarpı F B iki üzeri A çarpı iki üzeri B. Yani arkadaşlar iki üzeri A artı B geldi. Gerçekten F A artı B ile F A çarpı F B birbirine eşittir. O zaman iki bu koşulu her zaman sağlar. Üçüncüsüne de bakalım. Fx eşittir x kare. F A artı B, A artı B'nin karesi. Yani A kare artı iki A B artı B kare. Daha sonra F A'yı yazalım. A kare. F B'yi yazalım. B kare. F A artı B yani bu, bu ikisinin çarpımına eşit değildir arkadaşlar. Çünkü A kare artı iki A B artı B kare A kare çarpı B kareye her zaman eşit değildir. O halde bu da gitti. Benim cevabım yalnız iki olmuş oldu arkadaşlarım. Evet, on yedinci örneğim. Fx artı bir eşittir x eksi üç olduğuna göre f iki x'in arkadaşlar fx eksi bir türünden eşiti nedir? Şimdi bu türünden eşiti sorularında ben ne yapıyorum? Öncelikle fx'in fx eksi birin ve f iki x'in değerini buluyorum. Şimdi fx eksi bir için içinin x eksi bir olmasını istiyorsanız x yerine x eksi iki yazarsanız eğer f x eksi bir olmuş oldu. Buraya da x eksi iki eksi üç yazarsam benim fx eksi birim x eksi beş gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu bulduktan sonra f iki x'i yazacağım. f iki x için şunu şöyle fx eksi bir için diye noktalı virgül koyalım. Buraya da fx yazalım, noktalı virgül koyalım. X yerine arkadaşlar iki x eksi bir yazarsanız eğer iki x eksi bir artı birden eksi bir ile artı bir gider ve sadece iki x kalır.
O zaman f iki x eşittir. Yerine koyuyorum iki x eksi bir eksi üç, yani iki x eksi dört geldi. Şimdi arkadaşlar bunun bunun cinsinden yazılması lazım. Fark ettiyseniz burada iki x var, burada x var. Yani her koşulda bunun iki katını almak zorundasın. O zaman iki f x eksi bir dersem iki x eksi ona ulaştım mı? Eksi dört lazım bana. Yani ben bunun her iki tarafına eğer altı eklersem gerçekten altı artı iki tane fx eksi bir iki x eksi dört yani f iki x'e ulaşır. O halde f iki x'in fx eksi bir türünden eşiti iki f x eksi bir artı altıya eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir başka örneğim. f bir doğal sayılardan doğal sayılara, f bir x x kare eksi beş, iki f iki tam sayılardan tam sayılara, f iki x iki x artı bir, f üç rasyonel sayılardan rasyonel sayılara, f üç x iki üzeri x artı bir, f dört reel sayılardan reel sayılara, f dört x karekök içerisinde x artı dört, f beş tam sayılardan doğal sayılara, f beş x x kare artı on beş. Yukarıda verilen bağıntılardan hangileri bir fonksiyondur demiş arkadaşlar. Şimdi ben ilki için doğal sayılardan doğal sayılara diyor. Bakın bir de eğer x yerine bir yazarsanız f bir bir, birin karesi eksi beş, eksi dört bulmuş olursunuz. Eksi dört de değer kümesinin elemanı değil. O zaman bu fonksiyon değildir arkadaşlar. Tanım kümesindeki bir eleman açıkta kaldığı için bu fonksiyon değildir. İkincisi z'den z'ye, tam sayılardan tam sayılara. Hangi tam sayıyı koyarsan koy arkadaşlar. iki x artı bir olduğu için katını alıp bir eklediğinden dolayı tanım kümesine hiçbir eleman açıkta kalmaz. iki x artı birde de kareli ya da dördüncü kuvvetli yani çift dereceli bir ifade yok. O zaman bir eleman iki elemana da gitmez. Demek ki arkadaşlarım bu bir fonksiyon belirtir. ikiyi aldık. üçteyim. Rasyonel sayılardan rasyonel sayılara f üç x iki üzeri x artı bir. Şimdi arkadaşlar siz eğer ki x'e bir bölü iki koyarsanız iki üzeri bir bölü iki artı birden kök iki artı bir yazmış olursunuz. Kök iki rasyonel bir sayı değil, bir toplanınca da rasyonel olmaz. O nedenle rasyonel sayılara gitmez. Rasyonel sayılara gitmediğinden tanım kümesindeki bir eleman açıkta kaldı ve yine bu da fonksiyon değildir arkadaşlar.
Dördüncü, reel sayılardan reel sayılara. Şimdi arkadaşlar burada da x yerine siz eğer eksi beş koyarsanız kökün içerisi eksi beş artı dörtten eksi bir gelir ve eksi bir yani çift dereceli kökün içindeki eksi sayı reel sayıların elemanı değildir. O yüzden bu da fonksiyon belirtmedi. Son olarak beşinci şıkkım tam sayılardan doğal sayılara gidecek. F beş x x kare artı on beş. Tam sayılarda ne koyarsan koy arkadaşlar. Ne olacaktır? Mutlaka kare aldığım için pozitife ulaşacak. Zaten yanında da on beş ile toplanıyor. E doğal sayılarda sıfırdan sonsuza kadar giden bütün sayılardı. E o zaman arkadaşlar bu da fonksiyon belirtir. Hangileri fonksiyondur sorusuna cevabımız iki ve beş fonksiyon belirtir diyeceğiz arkadaşlarım. Evet, bir sonraki örneğim on dokuzuncu örnek. A kümesi A B C, B kümesi bir iki üç dört kümeleri veriliyor. Aşağıdakilerden hangisi A'dan B'ye bir fonksiyon belirtir? Burada bakman gereken şey tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak ilk olarak. A iki B bir. Buradaki C nerede arkadaşlar? C açıkta kalmış. O zaman fonksiyon belirtmez. Evet, diğerine bakalım. A bir, B bir, B iki. Yine ilk kuralım C açıkta kalmış. Fonksiyon belirtmez. A bire gitmiş, B ikiye gitmiş, C beşe gitmiş. Bak beş değer kümesinde değil. O zaman tanım kümesindeki C elemanı yine açıkta kalmıştır. Çünkü değer kümesinde beş elemanı yoktur. O halde fonksiyon belirtmez arkadaşlar. D'ye bakıyorum. F dört B bire gitmiş, B bire gitmiş. C ikiye gitmiş, C iki, A bir, A bir. Evet, bu fonksiyon belirtir. Hem tanım kümesinde açıkta eleman kalmamış hem de tanım kümesindeki bir eleman değer kümesindeki iki elemana gitmemiş. Bu olur. Buna bakalım. A ikiye gitmiş, B üçe gitmiş, C dörde gitmiş. Burada hiçbir sorun yok. Fakat A üçe gitmiş. Yani tanım kümesindeki bir eleman, tanım kümesindeki bir eleman iki farklı değer kümesinde iki farklı elemana gittiğinden O zaman fonksiyon belirtmez arkadaşlar. Çalışırken nedenleriyle çalışın diye yazdım buraya. Evet, yirminci örneğim. R'den R'ye tanımlı aşağıdaki bağıntılardan hangisi bir fonksiyon belirtir? Şimdi bakalım. R'den R'ye x kare artı y kare eşittir yüz. X kare artı y kare eşittir yüzün denklemi biliyorsunuz ki arkadaşlar bir çember belirtir. Yani şöyle düşünmen lazım. Ben tanım kümesinde herhangi bir eleman yazdığımda değer kümesinde iki farklı yere gidecekse bu benim ne olmaz? Fonksiyonum olmaz. Şimdi bakın x altı verdiğimi düşünün. otuz altı artı y kare eşittir yüz mü? Y kare eşittir altmış dört mü? O zaman y değeriniz bir sekiz bir de eksi sekiz gelir mi? O halde benim beta birimin içinde şu var arkadaşlar. altıya sekiz, altıya eksi sekiz var. Devamı da var ama şimdi tanım kümesindeki bir eleman iki farklı elemana gittiğinden maalesef A şıkkı fonksiyon belirtmez arkadaşlar. Hemen B şıkkına bakalım. Y kare eşittir bir eksi x. X'e öyle bir şey vereceksin ki ne yapacak? Y iki farklı değer olacak. E yine olur arkadaşlar. Ben x'e eksi üç değerini verirsem eğer y kare eşittir dört gelir. E o zaman y iki de olabilir. Y eksi iki de olabilir. O zaman benim beta ikim yazılırken eksi üçe iki, eksi üçe eksi iki yazılır. Devamı da var tabi. Yine tanım kümesindeki iki eleman değer kümesi, tanım kümesindeki bir eleman değer kümesine iki farklı elemana gitmiş. O zaman bu da maalesef fonksiyon belirtmez. Beta üç x eşittir iki. X eşittir iki doğrusu ne demek? Yani y'nin tüm değerleri için x iki oluyor. Bu zaten ikiye bir, ikiye iki diye sonsuza kadar gidiyor. İki farklı değeri gösterdim ki zaten o yetiyor. Bu da fonksiyon belirtmez. D şıkkına bakalım. üç y eşittir iki x eksi altı, y eşittir iki x bölü üç eksi iki. Reelden reele çift dereceli kuvvet yok, bir şey yok. E o zaman x'e ne verirsen y'de farklı bir değer bulursun. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bu fonksiyon belirtir arkadaşlar. E şıkkına bakalım. E şıkkında da mutlak y iki eksi x olmuş. E en basitinden x'e bir verdiğimde mutlak y bir olur. Mutlak y bir ise y bir ya da y eksi birdir. O zaman ben beta beşimi yazarken bire bir ya da bire eksi bir diye yazarım. İlk iki eleman tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinde iki farklı elemana gittiği için bu da fonksiyon belirtmez diyeceğiz arkadaşlar.
Bu da gitti. O zaman bunlara da fonksiyon belirtmez. Ve B şıkkına da fonksiyon belirtmez diyelim. C şıkkıma da fonksiyon belirtmez diyelim. Bu sorular çok sorulan sorular. Biraz meşakkatli ama anlarsanız da fonksiyonun temelini kavrayacağınız sorular. Şimdi arkadaşlar sırada fonksiyon çeşitleri var. Şimdi ilk olarak eşit fonksiyonlar. Eşit fonksiyonlar tanım ve değer kümeleri eşit. F A'dan B'ye, G de A'dan B'ye iki fonksiyon olsun. Her x eleman A için, yani A'dan aldığın her x elemanı için fx ve gx'i birbirine eşit iki fonksiyon olarak buluyorsan f ve g fonksiyonlarına eşit fonksiyonlar deriz ve f eşittir g ile gösteririz arkadaşlar. Şimdi demiş ki örnekte A eksi bir sıfır bir kümesinden B eksi iki eksi bir sıfır bir iki kümesine tanımlı fx eşittir iki x, gx eşittir iki x küp fonksiyonları eşit midir? Şimdi arkadaşlar buna bakabilmeniz için sizin tanım kümesindeki her bir elemanı değer kümesine koyup bunlar eşit geliyor mu diye bakmanız gerek. O zaman gelin x yerine eksi biri f'te de g'de de koyalım. F eksi bir iki çarpı eksi birden eksi iki geldi. G eksi bir iki çarpı eksi birin kübünden iki çarpı eksi birden eksi iki geldi. Gördüğünüz gibi f eksi bir ile g eksi bir eşit. Birincisi tamam. İkincisi x yerine, yani tanım kümesindeki diğer elemanı koyuyorum. F sıfır dediğim iki çarpı sıfırdan sıfır. G sıfır dediğim iki çarpı sıfırın kübü, yani iki çarpı sıfır sıfır geldi. O halde f sıfır ile g sıfır eşit geldi. Aldım. Bir sonraki x'e bir koymam. X yerine bir koyarsam eğer f bir iki çarpı birden iki, g bir iki çarpı birin kübü iki çarpı bir ve iki, f bir ile de g bir eşit geldi. O zaman arkadaşlar bakayım, son olarak bakmam gereken şu bulduğum sonuçlar değer kümesinde var mı? Eksi iki var, sıfır var, iki var. Demek ki bu iki fonksiyon eşittir arkadaşlar.
Evet, yirmi ikinci örneğim. R yani gerçel, yani reel, yani gerçek sayılar kümesinden R kümesine tanımlı bu fonksiyonlar eşit olduğuna göre M ve N değerleri nedir? Bu iki fonksiyon eşitse bunların arkadaşlar genel terimlerinin birbirine eşit olması lazım. Çünkü R'den R'ye tanımlı. bir de koysan aynı çıkıyor, on da koysan aynı çıkıyor. O zaman gelin üç x artı mx artı iki eşittir nx artı m artı üçü eşit yazalım arkadaşlar. Sol tarafta üç artı m parantezinde x artı iki. Sağ tarafta nx artı m artı üç. Buradaki x'in katsayısı üç artı m. Buradaki x'in katsayısı n. Buradaki m artı üç, burada iki. M artı üç dediğin iki. E, m artı üç ile n eşitti. N iki geldi o zaman. M de iki eksi üçten eksi bir geldi. M ve N değerlerini soruyordu zaten. Eksi bir ile iki bulmuş oldum arkadaşlar. Bir diğer fonksiyon çeşidim birebir fonksiyon. Birebir fonksiyon A ve B boş olmayan farklı iki küme. F A'dan B'ye fonksiyonu verildiğinde tanım kümesindeki her elemanı değer kümesinde farklı bir elemanla eşliyorsa bu birebir fonksiyondur arkadaşlar. O zaman tanım gereği eğer size o yazdığım iki tane notu verir, bunlar birebir fonksiyondur derse doğru diyeceksiniz. Çünkü bu ifadeler birebir fonksiyonun tanımıdır. Her A B eleman A için A B'den farklıyken, yani tanım kümesindeki iki farklı eleman aldığında değer kümesinde farklı iki elemana gidecek. Ya da her A B eleman A için değer kümesindeki iki eleman eşitse tanım kümesindeki iki eleman da eşit olmak zorunda. Farklı elemanlara gitmemiş olacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi bu örneklerimde birebir mi değil mi nasıl buluyoruz bir öğrenelim. F birebir fonksiyon mu demiş. Tanım kümesindeki iki beşe gitti. dört üçe gitti. altı yediye gitti. Evet arkadaşlar, tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesinde farklı bir elemana gittiğinden birebir fonksiyondur dedik. yirmi dördüncü örneğe bakayım. G, C'den D'ye tanımlı birebir fonksiyon mu? Hemen G'yi yazalım gelin. dört üçe gitmiş, beş ikiye gitmiş, altı ikiye gitmiş. dört üçe gitmiş tamam. beş ikiye gitmiş tamam. Ama altı da ikiye gitmiş. Tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesinde farklı bir elemana gidecek. O yüzden buradaki birebir fonksiyon değildir arkadaşlar. Nedeni beşin de altının da ikiye gitmesidir diyoruz.
Evet, yirmi beşinci örneğim A eksi iki sıfır dört B sıfır bir üç dokuz kümeleri veriliyor. A'dan B'ye fonksiyon tanımlamış. Fx x eksi birin karesi fonksiyonu birebir midir? Burada yapmanız gereken tanım kümesindeki elemanları fonksiyonda yerine koymak ve iki farklı değer bulmak. Pardon, üç farklı değer bulmak. Eğer iki tanesini ya da üç tanesini aynı bulursan bunun birebir olmadığını söyleyeceğiz. Gelin öncelikle x yerine hemen eksi iki vererek başlayayım. Eksi iki verdiğimde arkadaşlar eksi iki eksi birin karesinden eksi üçün karesinden dokuz geldi. sıfır verdim. F sıfır. sıfır eksi birden f eksi bir arkadaşlar. Yani sıfır eksi bir. Şuraya sıfır yazalım. Şuraya da sıfır eksi birin karesi diyelim. Eksi birin karesi birdir. Daha sonra x yerine dört yazıyorum. F dört yani dört eksi birin karesi yani üçün karesi dokuz. Bakın f fonksiyonunu yazalım şimdi. Eksi iki koydum, dokuz çıktı. dokuz değer kümesinde var, sıkıntı yok. sıfır koydum, bir çıktı. bir değer kümesinde var, sıkıntı yok. dört koydum, dokuz çıktı. Sıkıntı yok. Fonksiyon olma koşulunda bir sıkıntı yok. Fakat gördüğünüz gibi eksi iki de dokuza gitti, dört de dokuza gitti. O zaman birebir eşleme olmadı. Bu birebir fonksiyon değildir arkadaşlar. Evet, bu videomun son örneği. Örnek yirmi altı, f r'den r'ye olmak üzere fx a artı bir x kare artı iki eksi ax artı iki x kare eksi üç fonksiyonu birebir fonksiyon olduğuna göre f üç kaçtır? Şimdi arkadaşlar birebir fonksiyon olması için ben herhangi bir kare aldığım an ne oluyor? Eksi üçün de karesi dokuza gidiyor. üçün karesi de dokuza gidiyor. O zaman benim tanım kümesi reel dediğine göre çift dereceli terimi bulundurmamam lazım. E burada bakarsanız a artı bir x kare var. Artı iki x kare var. Katsayılarını eğer birbirinin eksilisi şeklinde yaparsanız bunlar gider. E burada iki varsa ben a artı biri eğer eksi iki diye alırsam artı biri eksi iki aldığımda a eksi üç gelir. Gerçekten eksi iki x kare artı iki x kare gider ve fx değeriniz iki eksi eksi üçten beş x eksi üç bulmuş olurum. O zaman ben f üçü de arkadaşlar beş çarpı üç eksi üçten on beş eksi üçten on iki bulmuş olurum diyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorumlamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun ben baş kısmını ne olduğunu anlattım size. Ardından eşit fonksiyon ve birebir fonksiyon anlattım. Üçüncü videomda birim, sabit, doğrusal gibi fonksiyon çeşitlerinden devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik kendinize dikkat edin.